Bir yandan da Galatasaray'ın ben kadrosunu rica edeyim. Çünkü aslında Ergin Aslan'ın dediği nokta çok kritik. Neden? Beşiktaş derbisi oynandığında Galatasaray tarafında iki oyuncu çok eleştirilmişti. Onlardan birisi Mertens, ikincisi de Oliveira. Bu iki oyuncunun performansı üzerinden Beşiktaş derbisinin kaybedildiği genel anlamda yorumlandı. Sen dedin ya şampiyon takımın 10 oyuncusu, 11 oyuncusu, Göktuğ abi de burada hep söylüyor. Şampiyon takımın kadrosu ezberden sayılır genelde. Okan Buruk'tan bir Zaniolo hamlesi bekleniyordu bugün mesela Mertens'in yerine. Oliveira'yı dinlendirme ihtimali bekleniyordu, değiştirmedi hoca.
Çok kolay değildir. Şimdi Mertens'e yani bunlar hoca burayı öyle güzel idare ediyor ki şimdi kamp yapmıyor mesela Göktuğ abi. Şimdi maç bitiyor Galatasaray'da, bir bakıyorum işte biri teknede, biri yurt dışında, biri orada ama hiç problem değil. Niye? Geldiği zaman maç çözüyor. Şimdi Mertens gibi, Icardi gibi oyuncuları hani özellikle biraz da belki terbiye etme adı altında bu tarafa çekip oturtturduğun zaman oraları çok kontrol edemezsin. Okan Hoca sezon boyunca burayı çok güzel idare etti. İkincisi şimdi çok çok iyi idare etti.
Müthiş idare etti.
Çünkü kariyeri boyunca çok iyi hocalarla çalıştı.
O da oralarda aynen.
Orayı iyi öğreniyor.
Bir de oralarda da bulunmuş bir adam yani bakarsak.
Tabii.
Yani o belki de onlardan daha iyi bir kariyeri var yani.
Evet, iki, şimdi Mertens 3 gün önce 5 gün önce belki iyi bir performans gösteremeyebilir ama şimdi çok kolay vazgeçilebilecek bir oyuncu değil. O pırpır oraları çok zorluyor. Beşiktaş maçında sönük kalmasının nedeni aslında 20. dakikadan sonra Galatasaray genel olarak bir sönük kaldı. Orada bir Gedson, Salih Hacı Ahmetoviç performansı vardı.
Evet. Dirençli kaldılar.
Dön bugüne, şimdi orada bakıyorum Aleksic, Biglia, Mahmut. Yani bu sezonun herhalde en etkisiz maçlarından bir tanesini oynadı. O üçlüden bir tanesi belki hareketli oynasa belki Galatasaray orta sahasını çok rahat oynatmayabilirlerdi. Zaniolo da artık bence bunu en azından bu sezon özelinde kabul etti. Hazır ve şampiyonluğa giden bir takım var. Ben buranın tamamlayıcı oyuncusuyum.
Bunu ikna etmek de önemli.
Tabii ama bu takım buraya kadar gelmiş. Lider maçları kazanarak bu kadroyla gelmiş. Yani orada çok sorun çıkartacak bir şeyin yok yani.
Yok ben de mesela şimdi Okan Hoca yerine koyalım kendimizi. Mesela Zaniolo sitem ettiğini de farz edelim. Hani ettiğini etmediğini düşünüyoruz zaten. Ben de aynı şekilde. Şunu dersin ya bak kardeşim zaten görüyorsun takım şampiyonluğa gidiyor. Mertens gibi çok büyük bir tecrübe var. Sen de seneye zaten onun yerine sen oynayacaksın. Bu seneyi sorun çıkarmadan götür gibi bir şey herhalde Okan Hoca orada çözmüş orayı yani.
Bir de iki oyuncunun İtalya bağlantısı da bence ikna edici.
Öyle gözüküyor.
Şimdi yani forma rekabetine girdiğin oyuncu Mertens olduğu için Zaniolo'nun İtalya Ligi'nden de bir saygısı söz konusu olabilir.
Hem o vardı bir de sonra geldin sonuçta ne olursa olsun ya.
Tabii.
Sen sonradan geldin, şampiyonluğa oynayan bir takıma geldin. O yüzden ve dediğimiz gibi hiç de böyle bir yani zaten orada Galatasaray golü neredeyse beklemediği yerden yiyordu.
Evet, evet.
Tabii.
Şeyden, santrforu.
Okaka mı?
Okaka.
Yok yok ya sıkıntı yaşadı. Ya ay Allah'ım dilim ucu Galatasaray'ın santrforu.
Kenny. Ha Gomis.
Ha Gomis ya. Ay tövbe tövbe.
Gomis ha. <laughs> Ha golü oradan yiyordu.
Adamı golü oradan yiyordu yani.
Kendi kalesine yiyordu.
Hani şimdi hani hiç beklemediğimiz Gomis sorun çıkarttı.
Doğru söylüyorsun.
Allah'tan onu da tabii burada maçlar da çok önemli. Şimdi maçı kazandığın anda şey oluyorsun. Sorun da unutuluyor gidiyor yani. Orada Gomis'ten beklemedik şey yedi orada.
Şunu da vurgulamak lazım. Son iki maçında ligde Galatasaray 6 gol yedi. Ve bugün Muslera ne olursa olsun son iki maçı oranla daha odaklanmıştı ve bir savunma performansı vardı bugün Galatasaray'ın sanki.
Bir de ona kupayı ekliyor. 3 gol de orada yedi. Yani son dönemde Çok gol
Doğru.
Ya bugün aslında hani Fenerbahçe'den çok Beşiktaşlılar bir hevesliydi.
fazlasıyla yemişti. <laughs> Acaba olur mu diye.
Yani benim serviste de gördüm. Oluyor mu ya? Oluyor muyuz abi falan diyenler böyle. Öyle bir hava vardı Beşiktaşlar'da. Hani bugün Galatasaray ona da izin vermedi. Yani çünkü hakikaten son 10 dakika 15 dakikada hani bakma Başakşehir öyle bir maçı domine edecek bir futbol ortaya koyamadı hiçbir yerde ama Galatasaray, ama bir de hani futbolda vardır işte hani atamayan atarlar var ya, çok bastır bastır.
Yok, o Galatasaray biraz durdu o yüzden yani.
Bir kör top girebilirdi yani hani birkaç tane doldur boşalt yaptı.
Evet.
Orada kafa olabilirdi. Olmadı yani hani Galatasaray'ın bugün birkaç haftadır şanssızlıklar ya da hatalar Galatasaray'ın aleyhine gelişti. Ha, bugün öyle bir sürpriz de olmadı Galatasaray'dan yani.
Ama şunu ben vurgulamak istiyorum. İlk devre biterken, tam da soyunma odasına giderken bulunan gol, şampiyonluk adayları iç sahada oynarken tam da istedikleri şeydir.
%100 yani 0-0'a gitsen ikinci yarı değişikliklerle başlayacaksın.
Evet.
Risk alacaksın. Başakşehir'in olayı ne? Şimdi Galatasaray Başakşehir'e maçına başlarken iki hocanın da maçı izleyenlerin de kafasında şu var. Bir tarafta Deniz, bir tarafta Serdar. Galatasaray ne yapıyor? Abdülkerim'le Nelson'u orta sahaya kadar çıkartıyor. Canlanıyor pozisyon. Ben hatta dedim ki şöyle düşündüm. Muslera bugün Serdar ve Deniz de çok muhatap olur birebir de geniş alanda. Ama çocuk gerçekten helal olsun. Kazımcan bugün ben çok beğendim. Çok iyi oynadı. Ha belki uçup kaçmıyor ama şimdi muadilleriyle baktığın zaman
Öncelikli görevini yaptı. Yani hücumda fark yaratmıyor ama alanı boş bırakmadı.
Hele bir pozisyonda Serdar Gürler'in arkasından başladığı pozisyonda önüne geçip topu alması.
depar attı. Depar attı. Evet.
Zaten bir bekten hep benim de söylediğim odur. Bizim Türkiye'de maalesef bazı yorumcular beki harika bek, inanılmaz orta yapıyor falan. Yani kardeşim bekin görevi işi yani önce bir durdur da sen.
Sen asıl işini yap da. Asıl işini yap da.
Mesela Beşiktaş'ta şey vardı hatırlarsan, Ronaldo vardı. Topu oyunu inanılmaz geriden çok harika kuruyor. Beşiktaş 45 tane gol yemiş o sene.
Gol yemiş.
Tarihinde yemediği golü yemiş. Yani o yüzden biraz burada yorumcular da doğru analiz yapmalı. Hani bekin görevi önce bir durdur kardeşim. Sen bir durdur da sonra biz senden artıyı da yapıyorsan helal olsun diyelim. Kazımcan bugün onu yaptı. Ve hatta gene maç sırasında da biz aramızda sohbet ederken Sacha Boey de zaten yani bu sene Galatasaray'ın piyangolarından bir tanesi.
Kampa götürülmedi biliyorsun.
İşte onu diyorum, piyango derken onu kastediyorum. Evet. Adam neredeyse takım bul seni gönderelim. İşte gitmedi etmedi şu oldu bu oldu. Bugün takımın en iyisi. Belki de Galatasaray ondan çok iyi bir satışla büyük bir gelir elde edecek. Yani Galatasaray bugün baktığımızda hakikaten tam istediği futbolu koydu. Ha, futbolda da biraz da piyango dediğimiz şeylerin de olması lazım. Aynı o son dakikadaki gol. Ha bir de son dakikadaki hediye gol.
Bak olay nereye gidecek ben sana söyleyeyim abi.
Ha, son dakikadaki hediye gol. Şimdi sen Allah aşkına ceza sahasının çapraz köşesinde o topa şöyle çıkar mısın kardeşim?
Heh.
Hani bu hangi mantık, hangi futbol mantığı?
Penaltı pozisyonundan bahsediyor.
Tabii penaltı pozisyonundan.
Deniz Türüç.
Deniz Türüç.
Ha bilmiyorum şimdi ben tabii orada pazıya mı çarptı, şeye mi çarptı? Onları mutlaka bizim Fırat Hoca çok daha net bir şekilde hani penaltı mıdır, değil midir? Onun analizini yapar ama hani ben sonuçta şuna bakıyorum.
Halil Umut Meler gösterdi. Yani VAR'da izledikten sonra oyunculara topun gittiği yeri kendi işaret etti gördüğü açıdan.
Ay şunu zaten söylüyorum. Ben hani dediğim gibi ben orada çok iyi yani şeyi göremiyorum orada. Burası mıdır, şurası mıdır?
Şurası mıdır falan. Onu dediğim gibi Fırat Hoca'ya bırakıyoruz.
Fırat Hoca'ya bırakalım.
Onu, ama ben şunu görüyorum. Şu net. Ben bu kolu kaldırmam kardeşim. Yani o top. Yani dediğim gibi farz et ki şöyle diyelim. Top pazuya çarptı değil mi? Hani o forma şey diyorlar ya.
Evet.
Pazuya çarptı.
Çok büyük acemilik o. Çok büyük acemilik.
Hakem de yanıldı da verdi diyelim. Evet. Hadi atıyorum ben şimdi. Ama sen böyle topu niye kaldırıyorsun ya? Yani bu hangi mantık? Ha, şuraya kaldırsan, şöyle kaldırsan onu da kabulüm. Yüzünü korursun.
Ya işte orada bir koordinasyon
Yok, öyle bir şey hakkın yok abi.
Olmaz. O tecrübede bir oyuncunun yapacağı iş
Sen böyle bir maçta, böyle bir
ama neler
değil yani.
seviyede yani bu
neler izledik. Aurelien Chedjou gitti Fenerbahçe derbisinde yerden voleybolcu gibi manşet aldı mesela. Futbolun içinde bunları da görebiliyoruz. Ya bu da hatalara dahil.
ya görüyoruz ama şunu demek istiyorum. Tamam ben şöyle diyelim. Piyango yani sonuçta.
Tabii tabii piyango.
Bu bir hediye. Yani sen son dakikada Galatasaray hiç beklemediği bir şekilde 1-0 önüne girdi. Çünkü bir önceki pozisyonda yine bir şeyin Icardi'nin penaltı mıdır değil midir diye tartışmalı bir pozisyon var.
O Icardi'nin penaltı tartışmalı pozisyon.
O da biraz böyle gri bir pozisyon. Ama sonuçta baktığımızda o hediyeyle girdin. İşte futbolda da bu da var yani. O da olmasaydı belki sen müthiş top oynuyordun. Rakip hiç yoktu. Yenemeyecektin belki, berabere kalacaktın yani.
Son dakikada gol geldi diyelim. 1-1 oldu. Altı pasta hani çizgiden çıktı. Şimdi bak şuraya gidiyor yorumlar. 3 maç arka arkaya ligde puan kaybediyorsun. Okan Hoca stresi kaldıramıyor. Takım şampiyonluk stresini kaldıramıyor. İkinci yarı durdu. Skor artırmayı oynamadı. Korumaya gitti. Direkt böyle eleştirilere çok muhatap olabilecekti. Ama artık bu haftalarda bunu yazdığın zaman artı 3 her şey güllük gülistanlık oluyor.
Bravo, artı 3 yazmışsın aynı.
Şu sadece Galatasaray'ın biraz daha taraftar beklentisiydi. İşte o 1-0'la girdikten sonra ikinci yarı Galatasaray ligin bundan önceki haftalarında ortaya koyduğu üretkenliği ortaya koyamaması biraz bence o son haftalardaki düşüşün de buraya yansıması.
Evet.
Evet, skoru korumak da var ama Galatasaray skor avantajını yakalamış, risk alan bir Başakşehir'e karşı biraz daha üretken olmasını bekleyebileceğiniz bir takım. Çünkü kadro yine aynı bence.
Doğru.
Biraz o noktada Galatasaray'ın sezonun en zirve döneminde olmadığını anlayabiliyoruz.
Ama işte çok da bir şey var ya, hani bir gerginlik ne olursa olsun var yani. Bu herkeste var yani. İşte Fenerbahçe'de görüyoruz. 1-0 sen öne geçiyorsun. Giresun hani kaleye gelecek hali yok aslında. Hani Giresun'u belki de izlediğimiz en böyle pasif maçlarından birini oynuyor. Yiyorsun golü. Bak daha önceki mesela İstanbul'daki yenildiği maçta falan tek kale top oynayıp 30'a 5 falan biten maçta maçı kazanamadılar. Ama bu maçta hiç öyle bir havaları yoktu mesela yani.
Beşiktaş'ın rahatlığı bence şu anda en iyi futbolu oynayan takım Beşiktaş. Beşiktaş'ın rahatlığı iddiasının olmaması. Bir anlamda bir yeniden yapılanma sürecine girdi, ritim buldu, bir baskı hissetmiyor üzerinde bence Beşiktaş.
İşte Kadıköy'e çok rahat gitti mesela. Kaybedecek bir şey yoktu. Evet. 4 golle. Galatasaray karşısında yine öyle. Bak Galatasaray şu anda zaten uzun süredir kamuoyu Galatasaray'ın şampiyonluğunu kısmen kabullenmiş durumda. Beşiktaş'ın böyle bir iddiası yokken hani ilk üçe kendimi atayım da konferans ligine gideyim derken bir anda hoca seri galibiyetler falan bir hikaye doğurdu. Niye çok üzülmez Beşiktaşlar biliyor musunuz? Hatırlayın Sergen Hoca'nın şampiyon olduğu sezonu Galatasaray bir golle kaçırdı değil mi?
Tabii.
Ama ahvah etmedi kimse. Niye? Sezon boyunca Sergen Hoca Beşiktaş öyle bir götürdü ki Galatasaray öyle bir son şeyle yakaladı geldi. Çok çok üzülmedi yani, bir golle kaçan şampiyonluk normalde büyük travma yapar.
Travma olmadı yani.
Şimdi bu sezon da öyle bir şey. Beşiktaş şimdi Galatasaray zaten hani görünen bir şeydi. Ya olursa diye bir aradan böyle bir de yapar. Çok da üzülecek bir durum olmaz diye düşünüyorum.
Bir de şu da var.
Trabzonspor'un ligi domine ettiği sene Göktuğ abi Aynı düşüşü ligin sonunda Trabzonspor'dan da gördük.
Yaşadı.
Ligin 3'te 2'sini domine etti. Son düzlükte Trabzonspor bir anda ritim kaybetti.
Evet. İsmail Hoca bir depar yaptı orada Fenerbahçe'yle.
Aynen orada da yani benzerini gördük.
Doğru.
Tabii tüm sezonda aynı çizgide oynamak çok kolay değil yani.